Üniversiteye giden tüm gençlerin her ay sabırsızlıkla beklediği burs ve kredi ödemelerinin başladığı belirtildi. 4 gün içinde Nisan ayı ödemelerinin tamamlanacağı aktarılırken Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu tarafından bir açıklama yapıldı. Bakan Kasapoğlu açıklamalarında Nisan ayı burs ve kredi ödemelerinin başladığını ifade etti. Bakan Kasapoğlu'nun açıklamalarına göre başlayan bu ödemeler hak sahiplerinin banka hesabına yatacak. 10 Nisan'a kadar ödemeler tamamlanacak. Bakan Kasapoğlu açıklamalarında 6 ila 10 Nisan tarihleri arasında her ay olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son numarasına göre ödemelerin yapılacağını belirtti. Bu kapsamda bu para ödemeleri bugün itibariyle hesaplara geçmeye başladı. ÖDEME TARİHLERİ AÇIKLANDI. Peki ödemeler hangi tarihlerde yapılacak? Bakanlığın belirlediği takvime göre TC kimlik numarasının sonu 0 olanlar 6 Nisan, 2 olanlar 7 Nisan, 4 olanlar 8 Nisan, 6 olanlar 9 Nisan, 8 olanlar 10 Nisan'da ödemelerini alabilecekleri paylaşıldı. YAPILACAK ÖDEME TUTARLARI. 2022 yılında kredi burs miktarları, lisans öğrencilerinde 850 liraya, yüksek lisans öğrencilerinde 1700 liraya, doktora öğrencilerinde 2550 liraya çıkarıldı. Ödeme miktarları bu şekilde olacak.